Çok teşekkür ederim. Adım Abdülbari Karabeyeser.
Efendim, üniversiteler açıldı. Ee, gençler malum birçok sınava giriyorlar. Bunun içinde T Y T, K P S S vesaire. Siz bu konuda e, ne gibi desteklerde bulunuyorsunuz kitap olarak?
Şimdi bizim e, en büyük birinci amacımız, en büyük amacımız kendi e, çapımızda, gücümüz, imkanlarımız nispetinde okulların tavsiye ettiği kitapları, e, okunan kitapları, giden kitapları, satışı olan kitapları getirip bura, burada bulundurmak. Birinci maddemiz, e, birinci görevimiz budur. Tabii ki bunu yaparken de para kazanmaktır amacımız. Yani biz burada efendim mesela bu işi hem zevkine yapıyoruz ama aynı zamanda bu zevkimizi de geliştirmek için paraya da ihtiyacımız vardır. Ve para da kazanmak için çalışıyoruz. Bize parasal anlamda, kar anlamda daha fazla getirisi olan kitapları bulundurmaya çabalıyoruz. E, tabii ki e, okullar açıldı. Herkes bir şekilde kitaplara koşuştu, kitaplara üşüştü. Geçen sene pandemi vardı, okullar kapalıydı. E, biraz e, kitap satışlarımız en azından önceki yıllara göre biraz düştü. Bu kitabı, kitap satışlarımız düştü derken yani kitap okuma alışkanlığı düştü demek istemiyorum ben. Çünkü insanların evde ama sosyal medyayla bir şekilde irtibatları devam ediyor. Dost sahaf'a insanlar kitap almaya gelmediler ama İstanbul'daki, Ankara'daki bir kitapçıdan kitap alma yolunu tercih ettiler. İnsanlar okuyor yani. İnsanlar okuyor. Ancak hep şunu söylüyorum. Bu nasıl bir okuma? Bizi hangi sahile götürecek? Faydalı bir insan mı yapacak bizi? Zararlı bir insan mı yapacak bizi? Yoksa vurdum duymaz bir insan mı yapacak bizi? Şu anda mesela e, üniversiteye bakıyorum. Üniversiteler açıldı. Ve e, çok üzülerek ifade etmek istiyorum. Üniversitelerimiz şu anda bilinçli talebe, bilinçli öğrenci yetiştirmiyor. Vizelere ve finallere hazırlanan öğrenci yetiştiriyor. Çocuk gelir, bu hafta e, vizesi vardır, efendim söyleyeyim, e, kitap alıyor, fotokopi çekiyor, o fotokopiden çalışıyor. Vize bittikten sonra eğer dersi geçmişse o dersi unutuyor artık yani. Sosyal hayatta, yarınki hayatta efendim ona bir faydası yoktur. Tıpkı bizim zamanlar okulda gördüğümüz işte Y şöyle, işte matematik Z şöyle falan filan. Bugün dört işlemin dışında bir şey benim işime yaram yaramıyor yani bu kitap işiyle girdikten sonra. Maalesef şu anda okumalarımızın çoğu böyle yani hocam. Okumalarımızın çoğu böyle. Bizi yarına hazırlayan bir okuma trendimiz yok yani. Böyle bir alışkanlığımız yok. Musa peygamber Allah'ın faydası ilimden sana sığınırım buyurmuş. Ayet-i kerime var. Efendimiz de böyle hadisi var. Yani biz okuyoruz ama ne okuyoruz? Ne okuyoruz? Faydalı, Bizi yarına hazırlayan bir okumaya sahip değiliz. Birilerinin efendim oyuncağı haline gelmişiz. Birilerinin efendim söyleyeyim para kurbanı haline gelmişiz. Adam mesela ne yapıyor? Efendim söyleyeyim çok kitap satılsın da ne olursa olsun derdindedir. Bize okuyan, efendim söyleyeyim bilinçli bir şekilde okuyan, okuduğunu anlayan ve anladığını topluma yansıtan insanlara ihtiyacımız var. Öğretmeninden tut öğrencisine kadar aynı sıkıntıyı biz yaşıyoruz. Bakın biz öğrencilerin okumadan şikayet ediyoruz. Bu bilinçli okumadan söz ediyorum ben. Ama peki hocalarımız nasıl? Burada bir üniversitemiz var. Ben bu sözlerimin herkese duyurulmasını istiyorum yani. Ee, hocalarımızın efendim söyleyeyim müşterilerin arasında başka kitapçılar da olsa mesela e, vizeler yaklaştığı zaman, finaller yaklaştığı zaman bakın ellerinde efendim notlarla gelir ya da, ya, ya da kitapları varsa kitaplarını getirip bırakıp gidiyorlar yani. Kitap almaya, araştırmaya, okumaya, kendisini geliştirmeye çalışan, çabalayan insanlarımız maalesef üniversitede olsun, ilköğretimde olsun, orta öğretimde olsun maalesef yoktur hocam. Bu sıkıntıları hep yaşıyoruz biz. İnsanlarımız okumuyor, okumuyor, okumuyor. Efendim söyleyeyim, gelişi güzel, abur cubur bir okumaya sahiptir. Gençlerimizin halini görüyorsunuz. Okullardaki durumlarını, durumlarını görüyorsunuz. Dolayısıyla öncelikle e, okuduk, okuttuklarımızı nasıl idealist insan haline getirebiliriz? Nasıl idealist insan haline getirebiliriz? Bunun derdinde olmadığımız sürece, efendim söyleyeyim, sadece sürüleri yetiştireceğiz. Sadece diplomalı insanları mezun edeceğiz. Vatanımızın, milletimizin efendim sıhhat ve selameti için, insanlarımızın daha müreffeh bir geleceğe sahip olmaları için elini taşın altına koyan e, eğitimcileri yetiştirmediğimiz sürece maalesef bu döngü hep devam edip gidecektir.